Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çift şiş bir model çalışacağız. Çok basit, çok da güzel. Modelimiz 3 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ben şöyle hemen sizler için 3 dişten oluşan bir haroşa hazırladım. Haroşa üzerine çalışacağız. 4 numara şiş numaram. Elimdeki iplerimde arkadaşlar bu Nako'nun sateni antipilik ipler, 4 numara kullandım. Şimdi burada ise Lamia Baby Bomb Nako'nun Elit Baby'si ile eşdeğerde bir olan ip. Burada da 3 numara şiş kullandım. Çünkü burada bir tık daha ince ipim. Model böyle sizler için bir ön çalışma yaptım arkadaşlar. Şimdi de videomuzda hemen küçük bir anlatım yapacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizi anlatmaya başlayalım. Sizler yapacağınız projenin büyüklüğüne göre 3 ve katları olacak şekilde ilmeklerinizi alınız. Yelek ve hırkalarda da ön pat sayılarını bu şekilde sizler ayarlarsınız artık arkadaşlar. Şimdi burası modelimizin ön yüzü. Buradan baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve şöyle ben haroşayı hep arkadan ördüm. Bir düz sıra buradan örelim arkadan. Modelimizin ön yüzü. İlmeklerimizi arkadan alarak modelimizin ilk sırasını hazırlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım bakın arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlarsınız. Evet, burada bir sıra düz gittik. Arkadan aldım. Şimdi modelimizin arka tarafını döndüreceğim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada da bütün ilmeklerimizi arka yüzünde tersten alıyoruz. İlk iki sırasını modelimizin bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar.
İki renkli modelimiz biliyorsunuz. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi diğer bir ipimi bağlayayım. Aranıza döneyim, modelimin şöyle ön yüzünü döndüreyim. Şöyle de anlatayım. Ben böyle iki renk çalıştım ama sizler isterseniz şu aradaki renkleri elinizde kalan artık ipleri kullanarak çoğaltabilirsiniz. Yani elinizde kalan küçük ve artık ipleri değerlendirmek için çok güzel bir model. Diğer ipimi bağladım. Diğer rengim de şöyle açık lila bir renk. Dediğim gibi model çalıştığım için ben elimde kalan küçük iplerimi bu şekilde değerlendiriyorum. Şimdi baştaki ilmeğimi renk geçişi olduğu için düz alıyorum. Şimdi bir ilmek daha düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi bakın, bir ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. Tekrar bir ilmek örüyorum ve bir ilmek daha örüyorum. 3 artı 3 dedik ya, ilmek sayılarımız, model sayımız bu şekilde. 2 ilmek ördüm. Bir ilmeğimi diğer şişime örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek düz örgü örüyorum. Diğer ilmeğimi bakın. 3. ilmeğimi diğer şişime örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek ördüm. 3. ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. 2 ilmek örüyorum. 3. ilmeğimi örmeden diğer şişe geçiriyorum. Yine 2 ilmek düz ördüm. 3. ilmeği örmedim. Diğer şişe aktardım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Evet, burada bir ilmek fazla atmışım, önemli değil. Bu kenarda 3 ilmeğimiz kaldı. Bu kenarda 2 ilmek. Şimdi şöyle modelimin arka yönünü döndürüyorum. İlk baştaki ilmeğimi düz alıyorum. Diğer ilmeğimi şöyle arka taraftan alıyorum. Ben haroşayı genelde arka taraftan örüyorum. Haroşa olacak diğer ilmeğim bu şekilde. Modelin arka tarafından böyle alıyorum. Yeşil ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bu lila ilmeğimi 2 ilmek arkadan düz alıyorum. İpimi öne alıyorum. Yeşil ilmeği örmüyorum. İpi arkaya alıyorum. 2 ilmek arkadan düz örüyorum. Tekrar ipimi bu şekilde alıyorum. Bu ilmeğimi diğer ilmeğime geçiriyorum. Örmeden ipimi arkaya alıyorum. 2 ilmek haroşa örüyorum.
Haroşayı arkadan örüyorum. Siz isterseniz ön taraftan yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu şekilde. Ben haroşayı arkadan düz örgüyle yaptığım zaman daha kolay yapıyorum. Zorlanmıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Baştaki iki ilmeğimi de ördüm. Şimdi arkadaşlar modelimizin ön yüzünü döndürüyoruz. Yeşil ipimi elime alıyorum. Renk geçişi yaptığım için baştaki ilmeğimi örerek alıyorum mecburen. Şu ilmeği de sıkıştırdım. İpi şöyle aradan götüreyim arkadaşlar. Şimdi diğer bütün ilmeklerimi örüyorum ve arkadan düz örgü bakın. Bütün ilmeklerim bu şekilde düz örgü ile örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şurada geçen iki sıra örmediğimiz ilmeklerimizi de örüyoruz. Aradaki lila renkli olan ilmeğimizi de örüyoruz. Bu sırayı da beraber sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar bakın. Modelimizin ön yüzünden bütün ilmekleri arkadan alıyoruz. Hiç örmediğimiz ilmek yok burada arkadaşlar. Bakın modelimiz oluştu şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Modelimizin arka tarafına döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi hepsini böyle bu şekilde ters örgü modelin arka yüzünden önden örerek bütün ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz. İki sıraya bir modelimiz. İki sıra yeşil, iki sıra şu lila şeklinde yapıyoruz. Bu şekilde modelimiz kendini tekrarlıyor. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrar lila renkli ipi elime alıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Baştaki ilmeğimi renk geçişi olduğu için örüyorum. Mecburen buradan arkadaşlar bakın. 2 ilmek ördüm. Şu direkt gidiyor artık belli. Bu direkt giden bir ilmeğimi örmüyorum. Diğer şişime boş alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3. ilmeğimi diğer şişime örmeden geçiriyorum. 2 ilmek düz alıyorum. 3. ilmeği diğer şişe örmeden geçiriyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Burayı biraz hızlı geçeyim. Sıra sonuna kadar. Çünkü modelin mantığını artık anladık. Şimdi modelimizin arka tarafını döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer iki tane şuradaki lila ilmeğimi arkadan örüyorum. Yeşil ilmeğimi diğer şişime şu şekilde örmeden geçiriyorum. İpi arkaya alıyorum. Yine haroşayı arkadan yaptığım için düz örgüyle iki ilmek haroşa. İpimi öne alıyorum. Bu ilmeğimi, bir ilmeğimi diğer şişime örmeden alıyorum. İp arkaya alıyorum. 2 ilmek haroşa. İpimi öne alıyorum. Diğer şişimi şöyle örmeden ipi arkaya alıyorum. Tekrar bu şekilde 2 ilmek haroşa. Burayı yine biraz hızlı geçiyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar, bakın. Modelimiz kendini belli etmeye başladı. Ben böyle antipilik bir iple çalıştım ama sizler istediğiniz iple çalışabilirsiniz. Yine sıra başında renk geçişi yaptığım için baştaki ilmeğimi örüyorum. Şu alttaki ilmeğimi de şöyle sıkılaştırıyorum arkadaşlar, bakın. Bütün ilmeklerimizi arkadan düz örgü. Örmediğimiz ilmeği de örüyoruz. Bu ana renkte hiç örmediğimiz ilmek kalmıyor. Sadece ara renkte boşalttığımız ilmekler var. Modelimizin ön yüzünden yine ilmeklerimizi arkadan düz örgü örüyoruz.
Bütün ilmeklerimizi örüyoruz bu sırada. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine modelimizin arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. Diğer ilmeklerimi hepsini önden ters örgü örüyoruz bu şekilde. Bunu sıra sonuna kadar yapayım. Sıra sonuna geldim. Diğer lila renkli ipimi elime aldım. Şu diğer ana rengi de parmağımın arasına sıkıştırıyorum. İlmeğimiz gevşek olmasın diye şöyle çekiyorum. Baştaki ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğimi de ördüm. Üçüncü ilmeğimi diğer şişime örmeden geçiriyorum. 2 ilmek örüyorum. Diğer ilmeğimi bakın örmeden öbür şişe geçiriyorum. 2 ilmek örüyorum. Buradaki ilmeği örmeden diğer şişe geçiriyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar yapıyoruz. Burayı modelin mantığını anladığımız için hızlı geçtim arkadaşlar. Sıra sonuna geldik. Yine modelin arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi boşalıyorum. İpi arkaya alıyorum. 2 ilmek şöyle arkadan örüyorum. Burası haroşa oluyor modelin ön yüzünde. Şu bir ilmek yeşili ipi öne alıyorum. Diğer şişime örmeden alıyorum. İpi arkaya alıyorum. 2 ilmek arkada örüyorum. Bu ilmeğimi örmeden geçiriyorum. İpi arkaya alıyorum. Yine 2 ilmek düz örgü ördüm. Modelin arka tarafından. İpimi öne alıyorum. Bu ilmeği örmeden diğer şişe geçiriyorum. Burayı yine biraz sıra sonuna kadar hızlı geçiyoruz. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar.
Yeşil ipimi elime alıyorum. Modelimin ön yüzünü döndürüyorum. Bu şekilde bakın. Buradaki ara rengi de şöyle parmağımın arasına sıkıştırıyorum. İlk ilmeğimi renk geçişi olduğu için örüyorum. Buradaki ilmeğimi sıkılaştırıyorum. İkinci ilmeğimi de arkadan düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de örüyorum. Ana rengimizde hiç örmediğimiz ilmek kalmıyor. Modelimizin ön yüzü burası. Bu şekilde arkadan düz örgü örüyoruz. Sıra sonuna bütün ilmeklerimizi örerek geldik. Şöyle arkadaşlar bakın. Ay, bu renk de çok hoş oldu. Çok pastel bir renk oldu. Güzel oldu. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimin hepsini ters örgüyle sırayı tamamlıyoruz. Modelimizin arka tarafı burası arkadaşlar. Böyle. Bu kadar zannedersem yeterli. Modeli anlatmam açısından videoyu daha fazla uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde diğer ön çalışma yaptığım modeli de hemen sizlere göstereyim. Bakın o da bu şekilde iki farklı renkle çalıştık. İki farklı renkle de nasıl durduğunu görmeniz için şöyle. Yalnız bu model ince ipten çok hoş durmaz. Bu modelin biraz tok durması gerekiyor. Onun için biraz yani antipilik ipler kullandım arkadaşlar şu şekilde. Burada kanalıma destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki içeriklerde buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın.